Kürek Milli Takımı, Meriç Nehri'nde kampa girdi. Kürek Milli Takımı, Edirne'deki Meriç Nehri Kürek Parkuru'nda kampa girdi.
Biz bu kampları genelde yurt dışında yapıyorduk. Yani gerek psikolojik açıdan gerek maliyetler açısından çok zor dönemler yaşıyorduk Türk kürek sporu. Şu anda aşağı yukarı 20 gündür milli takımımız burada kamp yapıyor. Bundan sonraki kampların yapılma nedenlerinden bir tanesi zaten doğal olarak 250 günden aşağı kamp yapılmıyor. Bu kampların hepsi burada yapılacak. Ara ara başka takımlarımız geliyor. Geçen sene yine bir kulübümüz, Fenerbahçe Spor Kulübümüz buradaydı. 60 sporcusuyla. Onlar da kamplarını yaptılar, gittiler. Bundan sonraki hem yurt içi hem yurt dışındaki şampiyonalar ve kupalar için burada şu anda hazırlıkları yapılıyor. Her türlü imkan var. Su çok güzel. Dalga yok. Parkur çok güzel. Biz de böyle heyecanla onların bize katacakları başarıları bekliyoruz.
Peki. Antrenmanlarımız günde iki antrenman olmak üzere sabah ve akşam yapıyoruz. Meriç Nehri bizim için artık son bir yıldan beri özellikle Nisan aylarından sonra milli takımın kamp merkezi haline getirmeye çalışıyoruz. Daha önceden böyle bir olimpik parkurumuz olmadığı için antrenmanların kalitesi olarak da derecelerimizi daha net alabilmemiz için de çok faydalı oluyor bize. O yüzden de hava şartları düzeldiği andan itibaren bu sene de 2025 Nisan'dan beri burada kamplarımıza devam ediyoruz. İlk kampımızı Büyükler Avrupa Şampiyonası hazırlık kampı olarak geçirmiştik. Güzel bir kamp dönemi geçti. Genç bir kadromuz var elimizde. Daha 23 yaş altında sporcularımızın çoğu. Bunların hepsiyle ana hedefimiz 2028 Los Angeles tabii ki de ama şimdi U23 Dünya Şampiyonası için hazırlıklara devam ediyoruz burada.
Sabah akşam günde çift antrenman. Hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Güzel gidiyor, keyifli. Hedeflerimiz doğrultusunda hızlarımızı yakalıyoruz. Gayet güzel kamp.
Önümüzde en yakın.